Herkese yeniden merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bir videomda, geçmiş videolarımın birinde aslında Jean Monnet Burs Programı'ndan bahsetmiştim genel hatlarıyla. Onu şu kenarlara, köşelere, bir yerlere eklerim. Sınava ilişkin genel bilgi almak isterseniz. Bu videoda aslında bu burs programı kapsamında yapılan yazılı sınavdan bahsedeceğim. Çünkü 8 Şubat 2025 tarihinde bu sınava ben de katıldım ve tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Belki yararlı olur başvurmayı düşünürseniz veya sınava girecek olursanız sınav öncesi sizi bilgilendirmiş olurum. Bu videoda özellikle benim sınav öncesinde erişmeye çalıştığım ama erişemediğim bazı detayları paylaşmaya çalışacağım. Aynı zamanda bunu şunun için de yapıyorum. Eğer bu yıl istediğim sonucu elde edemezsem açıkçası ben de kendime bir not oluşturmak istiyorum. Yani seneye tekrar başvuracak olursam eğer ne yapmıştım, ne etmiştim, sınav nasıldı gibi bir not olsun istiyorum. Şimdi dediğim gibi ben zaten bu burs programından genel hatlarıyla bahsetmiştim. O videoyu izleyebilirsiniz. Ama videoyu izlemekle uğraşmak istemiyorsanız bu şu an ekranda gördüğünüz web sitesi üzerinden de genel bilgilere ulaşabilirsiniz. Tekrara düşmemek adına ben bunlardan bahsetmeyeceğim. Ben şu anda aslında sınav başvurusunu yapmış, kabulünü almış, yani sınava girmeye hak kazanmış birini ne bekliyor yazılı sınavla ilgili ondan bahsedeceğim. Ama yine de kısaca bir özet olması adına şuradaydı galiba, evet. Sınava nasıl başvuruyoruz ondan da bahsedeyim. Geçen yıl biraz önce baktım, Eylül ayının başındaydı sanırım. Başvurular başlamış, yani ilan çıkmış başvurulara ilişkin. O yüzden başvurmayı düşünüyorsanız eğer Eylül-Ekim ayları gibi bu biraz önce açık olan web sitesini ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Veya Jean Monnet Burs programının sosyal medya kanallarını takip edebilirsiniz. Gayet aktif kullanıyorlar. Şu an ekranda başvurduğumuz sektöre göre aslında başvuru dosyamızda bulunması gereken evraklar neler? Onu görüyoruz. Şimdi şöyle, siz bu başvurmaya karar verdiniz. Şartları da sağlıyorsunuz. Şu an ekranda gördüğünüz sektörünüze göre ekranda gördüğünüz evrakları toparlıyorsunuz, dosyalıyorsunuz ve belirtilen adrese kargoluyorsunuz, gönderiyorsunuz. Sonrasında eğer siz koşulları sağlıyorsanız, evraklarınızda bir problem yoksa Jean Monnet burs programı adına bir mail alıyorsunuz. Bir sınav giriş davetiyesi. Bu sınav giriş davetiyesinde sınava ilişkin işte hangi tarihte yapılacak, ne olacak ve sizin referans numaranız. Bu bilgiler paylaşılıyor. Bu mailin içinde bir link var. O link de şu an benim ekranımda gördüğünüz link. Burada sınav giriş belgesi, sınava ilişkin önemli notlar Türkçe ve İngilizce olarak yer alıyor. Ben sizin için bunları da indirdim. Şu şekilde göstereyim. Sınav giriş belgesi dediğimiz belge böyle bir belge. Siz sınava girmeden İşte kimlik numarası ve referans numaranızı doğru. Referans numarası zaten dediğim gibi mailde yer alıyor. Daha öncesinde bilmeniz gereken bir numara değil bu. Sınav tarihi, kaçta başlayacağı, ne kadar süreceği, işte uyulması gereken kurallar genelde, yani uyulması gereken kurallar burada yer almıyor aslında ama kaçta orada olmanız gerektiği, açık adres, işte yanınızda hangi belgeler bulunmalı, mesela mavi kalem bulunmalı, tükenmez kalem gibi genel bilgiler yer alıyor gördüğünüz üzere. Bunu doldurup alıp yanınızda götürüyorsunuz. Sonrasında şuna bakalım. Sınava ilişkin kurallar. Ben Türkçe olanı açtım kolay olması açısından. Yine burada biraz önceki bilgiler var. Sınav kuralları. Burada önemli o tek tek okumak istemiyorum. Bu linkleri aşağıya da ekleyeceğim. İsterseniz siz inceleyebilirsiniz ama burada önemli olan şey bence şu, önemli olanlardan biri e, sınav süresince hiçbir soru sorulmuyor olması. Hakikaten de böyleydi. Sınavdan önce elinizi kaldırarak herkesin duyabileceği şekilde sorularınızı yöneltiyordunuz. Herhangi bir yardımcı araç kullanılmıyor. İşte telefon falan filan onlar zaten yok. Burada bakıyorum. Zaten sınav şöyle oluyor bu arada. Ankara Üniversitesi'ne gidiyorsunuz. Zaten çok kalabalık. Yani bu yıl 1050 kişi falan girmişti sanırım sınava. İki bloğa ayrılmış oluyor ve siz kendi referans numaranıza göre hangi blokta girdiğinizi tespit ediyorsunuz öncelikle. Sonra o binanın önüne gittiğinizde kapıda listeler var. Sizin hangi amfide gireceğiniz, isminizi buluyorsunuz, sıra numaranızı buluyorsunuz. Sonra o amfiye çıkıyorsunuz. Orada girişte giriş belgeniz ve kimliğiniz kontrol ediliyor. Sonrasında da yerinize geçebiliyorsunuz. Bu şekilde aslında içeriye giriliyor. Yazılı sınava ilişkin kurallar şöyle. Şurada bence önemli. Kağıdı, bu soru kağıdında sorular yer alıyor ve sorular Türkçe ve İngilizce olarak yer alıyor. Farklı dillerde durum nasıldır bilmiyorum. Ben İngilizceden girmiştim ama sınav sorularının Türkçeleri de yer alıyor. Bu bana ilginç gelmişti açıkçası. 3 adet özel sınav cevap kağıdı veriliyor. Bu özel sınav cevap kağıdı olarak ifade edilmesi, cevaplarınızı buraya tükenmez kalemle yazıyorsunuz ama şöyle bir prosedür var Jean Monnet sınavında. E, isminizi yazdığınız kısmı katlıyorsunuz. Ve böylelikle sizin kim olduğunuzu bilmeden aslında sınav kağıdınızı değerlendiriyorlar. Bir adet niyet mektubu için özel kağıt, o da katlanıyordu diye hatırlıyorum. 3 adet de müsvedde kağıdı, o da kendi karalamalarınızı yapacağınız kağıt. Bunları aldıktan sonra kontrol etmeniz gerekiyor. 8 adet kağıt aldığınızdan emin olmanız lazım. Eksik varsa talep ediyorsunuz. Ve sınavdan çıkarken de müsveddeler de dahil olmak üzere bu kağıtların hepsini teslim ediyorsunuz. Bu şekilde. Kesinlikle mürekkepli kalem kullanılıyor ve mavi kalem kullanılıyor. Bu da aklınızda olsun. Daksil kullanılmıyor. Hiçbir şekilde silemiyorsunuz.
Üzere düzeltmeler yapabiliyorsunuz. Ben birkaç kez yaptım. Bunu ben son saniye görmüştüm bu kuralı. Ve dedim ki ben bunu nasıl hani bu şekilde yapmam gerektiğini sınav heyecanıyla unutur muyum şöyle böyle gibi saçma bir kaygıya düştüm sınav öncesinde ama hiçbir tedirginliğiniz olmasın. Zaten tahtaya bunun ne şekilde yapılacağını yazmışlardı benim girdiğim salonda. Muhtemelen bu genel bir uygulamadır. Ek kağıt isteyemiyorsunuz. Niyet mektubunu yazmak zorundasınız. Çünkü niyet mektubu yazmazsanız değerlendirilmiyordu diye hatırlıyorum. Birazdan gelir. Burada ifade edilen sınava girdiğiniz dilde yazmanız gerektiği cevapları ve niyet mektubunu ben İngilizceden girmiştim. İngilizce olarak yazdım. Başka bakıyorum. Bu çok zorlayıcı bence. Bunu yapabilmek hakikaten zor bir şey. Cevap kağıdı aday kimliklerini açığa çıkaracak bilgilere veya işaretlere yer vermemelidir. Bu tabii ki sınav cevap kağıdında buna ihtiyaç duymuyorsunuz ama niyet mektubunu yazarken işte kim olduğunuzu yani bir nebze olsun açıklamanız gerekiyor. Birazdan niyet mektubunun içeriğine de geleceğim ama birazcık geçmişinizden bahsetme ihtiyacı hissediyorsunuz. Neden bu bursa başvurduğunuzu açıklarken. Ama bunu kimliğinizi belli etmeden yapabilmek çok zorlayıcı bence. O beni açıkçası zorladı. Bunu öncesinde tasarlamam ve üzerine çok düşünmem gerekti. Umarım kurala uygun şekilde yapmışımdır. Onu artık göreceğiz açıklandığında. E, tamam, burada ilginç farklı olmayan bir şey var mı diye bakıyorum. Tamamdır. Bu şekilde genel kurallar böyleydi. Benim girdiğim sınava gelecek olursak, yani şu an tekrar düşünüyorum. İlginç olan bir kural, bir şey var mıydı? Yoktu. Sadece bu ismi yazdığımız kısmı katlama biraz farklıydı ama orası zaten kağıdın üzerinde çift taraflı bant vardı galiba. İsminizi yazdıktan sonra kolaylıkla katlayabiliyorsunuz ki zaten bunu sınav öncesinde gözetmenler detaylı bir şekilde açıklıyor nasıl yapmanız gerektiğini. Bu çok önemli. O kısım iyi katlanmazsa veya bir şekilde kimliğiniz belli olursa sınavınızın iptal edilebileceği dahi belirtiliyor. O şekilde söyleyeyim. El yazılı sınava ilişkin kural. Bu arada şunu söyleyeyim, bildiğim kadarıyla, yanlış biliyorsam lütfen düzeltin çünkü ben de artık sürecin parçasıyım ama e, net bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Sadece yazılı sınava giriyorsunuz. Eskiden mülakat da varmış ama şu anda mülakat yok. Sadece yazılı sınav var. Şimdi 2025 yılında ne soruldu benim girdiğim sınavda? Bunlardan bahsedecek olursak ben hatırladığım kadarıyla not aldım. Biraz da sosyal medyaya baktım. Eksik bir şey kalmasın diye. Öncelikle birinci soru olarak olağan yasama prosedüründe yer alan Avrupa Birliği kurumları ve rollerini açıklayınız şeklinde bir soru vardı.
Bu sorular ben ilk başta çıkmış sorulara bakarken benim gözümde çok büyüdü açıkçası. Ya bunlar neydi? Çünkü ben hiç Avrupa Birliği'ne ilişkin bir ders almadım. Kendim hani ilgilenirim, okurum ama hiç böyle sistematik olarak Avrupa Birliği hakkında bir çalışma yapmamıştım. Ama birazcık bunu sınava giren arkadaşımdan bunu duydum ve hakikaten öyle oluyormuş. Eğer sınava biraz hazırlıklı girmeyi planlıyorsanız, vakit ayırıyorsanız, sistematik bir şekilde çalışıyorsanız aslında örneğin bu birinci soru gayet beklenen bir soru. Size bu sorunun gelmesi çok yüksek bir ihtimal. Direkt olarak bu soru gelmese bile aslında Avrupa Birliği kurumlarına çalıştığınızda bu ve benzeri sorularla karşılaşabileceğinizi biliyorsunuz. O yüzden ben bu soruyu çok rahat bir şekilde cevapladım. Hatta en rahat cevapladığım soru bu olabilir. Gayet düzgün bir şekilde yazdığıma inanıyorum. Tabii sınavı değerlendirenlere kalmış bir durum ama bu çok beklenen bir soru. Yani burada ben sorulardan bahsederken gözünüz korkmasın. Aslında çok sürprizli bir sınav değil ama gerçekten sistematik bir çalışma gerektiriyor. Bu arada benim sınavım da çok parlak geçmedi aslında. Ama aşağı yukarı hangi soruların gelebileceğini tahmin ettiğimi fark ettim ve çok uzun bir sürede hazırlanmadım açıkçası sınava. Benim yeterlilik sınavıma denk geldi çünkü. Bir aylık bir sürede hazırlandım. Daha fazla vakit ayrılsa daha iyi sonuç elde edilebileceğini düşünüyorum. Bunu da böyle bir not olarak size motivasyon olarak belirteyim. Sakın gözünüz korkmasın. İkinci soru, göreve yeni başlamış olan Avrupa Komisyonu'nun açıkladığı 7 önceliği listeleyin ve birini detaylıca açıklayın şeklinde bir soruydu. Bu da yine benim beklediğim sorulardan biriydi. Ama üçüncü soru beni zorladı. Burada İPA'lardan bahsedilmesi bekleniyor. Bunların maksadını açıklayın diyor. İPA'ların verildiği 5 tematik alanı belirtin. Bunu daha önce hiç okumamıştım. Benim eksiğim olabilir. Jean Monnet'den, özür dilerim. Jean Monnet bursundan sorumlu kurumları açıklayınız şeklinde bir soru da vardı. Türkiye'de bunu organize eden kurumları. Açıkçası bu soru beni çok zorladı. İPA'lardan bahsedebildim ama 5 tematik alan ve Türkiye'deki sorumlu kurumlardan bahsetmek benim için zordu. Aslında sorumlu kurumlar maillerde gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz kurumlardı belki ama açıp da bunu okumamıştım. Çok da belki de kilit bir soruydu aslında. Hani neye başvuruyoruz ve bunu kim organize ediyor? Bunu bilmek önemli. Dördüncü soru ise, bu zaten buna klasik soru deniyor. Seçtiğiniz fasılla ilgili. Bu fasıl konusu da şöyle. Siz başvuru yaparken belirlenmiş fasıllar var. Görüşmelerde tartışılan Avrupa Birliği'nin genel olarak belirlediği konular.
Bunları, yani seçtiğiniz fasılın temel ilke ve politikaları nelerdir? 2024 Türkiye raporuna göre Türkiye'nin uyumu ne durumdadır gibi bir soruydu. Bu da dediğim gibi bu zaten çok beklenen bir soru. Sınava biraz çalışmaya başlarsınız. Mesela fasıl nedir? Ben hani bunu yani belgeleri gönderirken bile açıp çok bakmamışım. Bu benim eksiğimdi tabii ki ama bunu böyle o bir aylık süreçte çözmüştüm neyin ne olduğunu. Siz eğer bu bursa başvurduysanız zaten fasılların neler olduğunu ve kendi alanınıza ilişkin, kendi seçtiğiniz fasıla ilişkin temel ilke ve politikaların neler olduğu, Türkiye raporundaki durumun ne olduğunu çalışmış oluyorsunuz. Yani aslında burada benim kendi tecrübeme göre birinci ve dördüncü sorular gayet beklenen, bu sınava biraz olsun çalışan birinin kesinlikle fikir sahibi olabileceği sorulardı. E, ikinci soruda yine birazcık günceli takip ediyorsanız önemliydi. Çünkü 2024-2029 olarak bu öncelikler açıklanmıştı diye hatırlıyorum. Yani çok güncel bir konu. Ama üçüncü soru benim için çok sürpriz bir soruydu. Bunu kendim açımdan değerlendirmiş olayım. Yani siz de sınava hazırlanmaya niyetlenirseniz eğer aşağı yukarı hangi sorular gelebilir, ne olur düşündüğünüzde size bu kısım yardımcı olsun istedim. Bir de bunun niyet mektubu, motivasyon mektubu kısmı var. Bunun için biraz önce de okudum. Ayrı bir sayfa veriliyor. Orada da bir sayfaydı diye hatırlıyorum. Burada sizden şu isteniyor. Neden başvurdunuz bu bursa? Bu burs kapsamında hangi kurumlara başvurmayı düşünüyorsunuz ve bu burs size ne katacak? Bu soruları cevaplayan, bunları içeren bir niyet mektubu, motivasyon mektubu yazmanız isteniyor. Bunu da İngilizce olarak yazıyorsunuz. Bunun sınav öncesi hazırlığını yapmak çok mantıklı bir iş. Çünkü o anda sınav stresiyle hani bunu kurgulamak çok zor ve sürekli bir karalama yapmanız da çok hoş görünmeyebilir. Bilmiyorum değerlendirmeye etkiliyor mu ama bunu pratik, bolca pratik yaparak çözmek mümkün diye düşünüyorum. Bir de biraz önce de belirttiğim gibi bunu yazarken kimliğinizi belli etmemeniz lazım. Çalıştığınız kurumu, hangi sektörden başvurduğunuzu belirtmemeniz lazım. Bu da önemli. O yüzden bu motivasyon mektubunu önceden kurgulamak mantıklı olacaktır. Şimdi başka bu noktada bahsedeceğim şey, yani şöyle ben çıkmış sorulara çok bakmaya çalıştım. Özellikle Ekşi Sözlük üzerinden ulaşmaya çalıştım. 2025'in soruları bunlardı. Dediğim gibi sorular hem Türkçe hem İngilizce olarak veriliyor. Niyet mektubuna ilişkin açıklamalar, yani sınavdaki tüm açıklamaları Türkçe olarak da görüyorsunuz aslında. Bu da sizi biraz rahatlatabilir belki. Ve niyet mektubunun içeriğini ben tam olarak algılayamamıştım. Direkt olarak şu buraya not aldığım soruları cevaplayacak şekilde bir niyet mektubu yazmanız bekleniyor. Bu şekilde ben şimdi bu sınava nasıl hazırlandım? Dediğim gibi benim sınavım aşırı parlak geçti mi? Emin değilim. Ama seneye bu sınava tekrar girecek olsam daha çok vakit ayırarak yine aynı kaynaklardan yararlanırdım diye düşünüyorum. O yüzden yine sizlere fikir vermesi açısından bir nasıl çalıştım, hangi kaynaklardan yararlandım kısmı da yapmak istedim bu içerikte. Bunlar benim sosyal medyadan, bloglardan, YouTube kanallarından falan edindiğim bilgilerin karışımı, onu da söyleyeyim. Öncelikle bu İktisadi Kalkınma Vakfı'nın web sitesi. Bu web sitesinde Avrupa Birliği'ne ilişkin hem olarak ulaşabiliyorsunuz. Sınava girmeden önce bana tavsiye edilen şeylerden biri bu İktisadi Kalkınma Vakfı'nın mail listesine kaydolmaktı. Çünkü güncel konulara ilişkin burada çok fazla bilgi var. Mesela burada Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine ilişkin detayları görüyoruz. Burada Avrupa Birliği'nin işte mesela kurumlar, hemen bir tıklayalım. Yani buraya girdiğiniz zaman zaten aşağı yukarı genel bilgileri edinmiş oluyorsunuz. Yine Avrupa Birliği'nin kendi web sitesi. Bu web sitesinde inanılmaz bilgiler var ama çok fazla bilgi var. Yani hakikaten çok bilgi var. O yüzden bunda kaybolmadan hedef odaklı çalışabilmek önemli bence. Mesela şurada görüyorsunuz. 2000 biraz önceki işte önceliklere ilişkin sorular direkt commission'ı göremedim ama hani bunu birazcık karıştırsak muhtemelen biz şeye ulaşacağız. Öncelikler nelerdi sorusunun cevabını direkt bulacağız ya da institutions direkt olarak şöyle gireyim. Type of institutions, bodies, bunlar direkt işte beklenen sorular. Bu web sitesinden çalışmak çok sağlıklı. Çünkü bu web sitesi Avrupa Birliği'nde çok fazla bilgi içeriyor. Şöyle görüyorsunuz, detaylı bilgiler var. Yine Avrupa Birliği Başkanlığı Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olan, burada da çok fazla hem temel konulara ilişkin hem Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine ilişkin detaylar mevcut. Yine bu web sitesini de Türkçe ve İngilizce olarak şöyle English'e tıkladığımız zaman İngilizce kaynak edinmiş oluyoruz. Bence bu da çok önemli. Çünkü o terminolojiye hakim olmamız gerekiyor soruları yanıtlarken. Klasik sınav her ne olursa olsun. Bu kaynaklar önemli. Bir de YouTube kanalları var. YouTube'da yer alan videolar var. Bu açık öğretim sisteminin Avrupa Birliği videoları ve Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri videoları önemli. Ayrıca şu BBC'nin belgeselini de izlemiştim. Uzun ince bir yol. Bir belgesel daha vardı sanki. Daha uzun bir belgesel de vardı. Onu da aşağıya link olarak eklerim. O yapımını hatırlamıyorum ama Türk yapımıydı galiba. O da gayet böyle ilişkiler anlamında Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından önemliydi. Bu yıl direkt olarak Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine ilişkin soru gelmedi.
Ama böyle bir sınava hazırlanıyorsanız bunlara hakim olmak önemli. Bir de hakikaten insanı motive de ediyor. Yani ne için bu bursa başvurdunuz? Aslında ne için? Yani biz burada bu bursa başvurarak seçtiğimiz fasılda çalışma yapmış oluyoruz aslında. İlişkilere katkı sağlamış oluyoruz. O açıdan da bu geçmişe sahip olmak önemli diye düşünüyorum. Hem yani gerçekten her zaman Türkiye gündeminde olan bir konu. Genel kültür açısından da değerli. Bu videolardan biraz ısınabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Sonrasında kendi notlarımı oluşturarak çalıştım. Bir de yine tavsiyelerde gördüm. ODTÜ'nün açık kaynaklarından ODTÜ'de yer alan uluslararası ilişkiler dersi olması lazım. Şu an görüyorsunuz Avrupa Birliği'nin hukuku ve kurumlara ilişkin dersler. Direkt olarak açık erişimde. Buna da YouTube üzerinden erişebilirsiniz. Ben bu videonun altına tüm linkleri koyacağım. Unuttuğum bir şey varsa da oraya yazarım ama aşağı yukarı her şeyden bahsettim. Umarım sizler için faydalı olur. Başvurmayı düşünüyorsanız şimdiden başarılar dilerim. Belki seneye birlikte sınava gireriz. Bilmiyorum ya da belki ben çoktan bursu kazanmış olurum ama dediğim gibi çok o kadar parlak geçmedi sınavım ve rekabetin de yoğun olduğunu düşünüyorum ama şu çok kıymetli bir tecrübeydi. Bu benim böyle üniversite son sınıftan beri başvurmayı planladığım ama işte dil sınavı nedeniyle cesaret edemedim. Çünkü dil sınavı çok pahalı. IELTS daha önce konuşmuştuk videolarda. Buna bir türlü maddi olarak cesaret edemedim. İngilizce seviyeme güvenemedim vesaire. Ama işte önce IELTS hallettik. Sonra bu sınava girdik. Bakalım inşallah sonraki adımda yurt dışına bir araştırma yürütmek olur diye umuyorum kendi alanımda. Dediğim gibi eğer düşünüyorsanız şimdiden başarılar dilerim. Herhangi bir sorunuz olursa yorumunuz, tavsiyeniz her zaman bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.